Selamlar, hoş geldiniz. Fazlasıyla bana hocam birinci basamak için de bir şeyler yapabilir misiniz yazıyorsunuz. Biliyorum kanalda eksik olan videolar var. Bunun da farkındayım. Üzerine gitmeye çalışıyorum. Hatta geometri için de bir dönme, yansıma, öteleme dosyası yazmaya başladım. Onu da yakın sürede kanala sunacağım. Hızlı hızlı bunları kapatmaya çalışacağım. Bugün olimpiyat dosyalarımı karıştırırken normalde hani senelerin çözümlerini yapıyorum direkt ama sadece sayıları içeren soruları da koymak istedim. Bakmayın olimpiyat dediğime, gerçekten çok kolay sorular da var. Kendi soru bankalarınızda kat kat daha zorlarını çözdüğünüz soru tipleri var. Ama ben kanalımda zaten hazırlık yaparken bu şekilde bir sayılar soru çözümü de olsun istedim. Olasılık için de yapacağım, işte başka konular için de yapacağım. Parça parça bundan sonra bu şekilde soruları kanala da yüklemeye çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olur. İçinde mutlaka beğeneceğiniz, mutlaka takılacağınız sorular var zaten. Bugün 6 soruyu sizlerle konuşuyoruz. Lütfen videoyu beğenip de paylaşmayı unutmayın. Açıklamaya dosyayı da ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Evet, önce 3. sorudan başlayacağım. 1 ve 2'yi çözeceğiz. Birazdan çözeceğiz. 3 basamaklı bir sayının orta rakamı silinince elde edilen 2 basamaklı sayı verilen sayıdan 7 defa daha küçük oluyor. Bu arada modüler aritmetik anlatacağım. Bazı işte temel böyle bilirseniz çok daha rahat yaklaşım yapabileceğiniz soru tarzları var. İşte asal sayılar nedir, asal özellikleri, Mersenli asalları, hani böyle teknik şeyler var biraz anlatmak istediğim. Bunları da kanalda anlatacağım. Dosyalarını hazırlıyorum, haberiniz olsun. Şimdi madem 3 basamaklı bir sayının orta rakamı silinince x, y ve z diyelim bu sayıya. Orta rakamını sildim, x ve z kaldı. Bu sayıdan 7 defa daha küçük oluyor. Yani x, y, z'yi o zaman 7 defa daha küçük oluyorsak bu x, z'ye eşit geliyorsa x, y, z ne olacaktır? 7 katıdır x ve z sayısının. X ve z iki basamaklı sayısının. Dikkat edin. Verilen sayının rakamları toplamı kaçtır? Yani size x, y, z'yi soruyor. Kaçtır? Tabii ki soru işareti. Ne olacak o zaman? Buradan parçalama yapsaydınız 100x gelecekti. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı eşittir. 70x artı 7z diyecektik. Yukarıdan devam edeyim. Aşağıda çok yerim kalmadı. 100x 70x çıktı. Sol tarafta 30x kaldı. Sağ solda 10y var. Bu dursun. Z'yi de bu tarafa yollasaydık 6z gelecekti. Şimdi her tarafı 2'ye bölseydim ne bulacaktım? 15x artı 5y eşittir 3z. Arkadaşlar çok güzel. Niye biliyor musunuz? Burayı 5 parantezine alırsanız 3x artı y, burası da 3 parantezinde z. Sol tarafla sağ tarafın çarpımları asal olduğu için bunların birbirlerini sağlaması adına ne vermeniz gerekiyor? Burası 3, burası 5 olmalı. Tabi şey de diyebilirsiniz. Ne alakası var? Ben buraya 6 desem, buraya 10 desem elbette olur. Ama z bir rakam olması gerektiği için z'nin burada 5 gelmesi gerektiğini görüyoruz. Şayet z 5 ise 3x artı y'nin de 3 gelmesi gerekir.
Biz x ile başlattığımız için x'i 0 alamayız. Ben y'yi 0 alıp x'i 1 almak istiyorum. Dolayısıyla sayım da şu olacaktı. X, Y, Z yani 105 sayısı. Gerçekten de bu nedir? 15 çarpı 7 olacaktır. 105'in rakamları toplamı da buradan 6 olarak bulunacaktır. Tamam. A şıkkı. Gelelim 2 yine bekleyebilir 4'e. Şunları bir halledelim. Yapacaklarımızı aradan çıkaralım. Sonra biraz çetrefilli gibi gözüken ama kolay olanları konuşacağız. Rakamları yerleri değiştirilince elde edilen sayı ile kendisinin toplamı. İki basamaklı ama değil mi bu? İki basamaklı. Peki. X ve Y sayısını aldım. Rakamların yerlerini değiştirdim. Y ve X oldu. Toplamı tam kare. O zaman bunun toplamı bir A'nın karesi gibi sayı ediyorsa 10x artı 1x 11x, 10y artı y 11y. Dolayısıyla 11 x artı y neye eşit gelecektir? 11x artı y eşittir A'nın karesi olacaktır. O halde x ile y'nin toplamının ne olmasını istiyoruz? 11 alırsanız buraya arkadaşlar ne olacaktır? 11 çarpı 11 A'nın karesi 11'in karesi olacaktır. Başka bir şey olmaz mıydı? Şunu diyebilirsiniz. Nereye kadar götürebiliriz? Düşünün. X ve y'nin toplamı maksimum 18 gelebilir. İşte 198 bir sayının karesi midir? Ne bileyim 17 gelirdi 187. İşte 176. Bu şekilde götürerek bakabilirdiniz ama böyle bir sayının karesi olmadığını zaten sezgisel olarak da hissedebiliyoruz. Burada toplamların 11 olması lazım. Eğer bu dediğim saçma geldiyse yani ne sezgiseli bakmak lazım olur, bakabiliriz. İşte toplamlarını atıyorum 10 diyemezdik de 11 derdik, zaten yazdım. Toplamlarını 12 derdik bakardık, 13 derdik bakardık. Hani bunlar da olabilirdi. Toplamlarına 5 deyip bakabilirdik gibi. X'imiz o zaman buradan 2 ile başlasın ya da 1 ile başlayabilir mi? Başlayamaz. 2 ile başlamak zorunda. Y'si 9 olacak. X'imiz 3 olsa Y'si 8 olacak. Yani bu sayı 29 işte 92 nokta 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 böyle gidecek. Kaça kadar? Aslında yazdık. 92'ye kadar x 9 olursa y'si de buradan 2 gelir. Kaç tane sayı var? Terim sayısı formülü neydi? Son terim. Burada son terim 9. Eksi ilk terim bölü. Bunlar birer birer arttı. Artış miktarı artı 1. Bu da bize neyi verecekti? Terim sayısını. Ben burada formülleri de kullanıp sizlere hatırlatmaya çalışıyorum. Temel bir soru çözümü olmasını hedefliyorum. O zaman doğru yanıtımız 8 tane sayının iki basamaklı sayının olmasıydı. Peki 5. Güzel sorudur arkadaşlar. Hep şey sorulur. İşte kaç basamaktan sonrası sıfırdır gibi böyle sorular sorulur. Onu da aslında konuşacağız. Hatta şimdi de anlatabiliriz. Burada arkadaşlar faktöriyelin içerisindeki sondan kaç basamağı sıfırdır? Sondan kaç? Benim faktöriyel kaydımda sizin canınızı okumuşum ben. O kısımlarda epey zorlamışım. Eğer bunlarda eksiğiniz varsa faktöriyel kayıtlarına lütfen bakın. Dehşet iyi olmuş. Sondan kaç basamağı sıfırdır? Bunu arıyorsak neye bakmamız gerekiyor? Bize sıfır sayısını verecek olan şey aslında 10'dan gelir. 10 neden gelir? 2 ve 5'ten gelir. Yani sizin elinizde ne kadar 2 ve ne kadar 5 varsa o kadar 10 ve o kadar 0 olacaktır. Dolayısıyla biz faktöriyeli de gözetirken buranın içerisindeki sıfırları yani 5'leri Gözetiriz. Atıyorum 4 faktöriyelin içerisinde 5 var mıdır? Bunu 5'e bölerek bulurduk değil mi? 4 faktöriyelde tabii 4'ün içerisinde aslında bakacağız. 4'ün içerisinde 5 olmadığı için 4 faktöriyel zaten 24'tü. Bakın herhangi bir 5 çarpanı içermediği için sıfırı yok. Ama 5 faktöriyel ne gelecekti? 5 çarpı 24'ten 120 gelecekti değil mi? Burada ne diyecektik? Bakın 5'i 5'e bölseydim buradaki sayıyı buraya böldüm 1. İşte şurada olan 1. Bunların sebebini hep faktöriyelde konuşmuştuk. Bu size şunu söylüyor. 5 faktöriyelin içerisinde bir tane 1 vardır. Zaten 5'ten fazla 2 olacağı için 2 kere 5 10. Bakın bir tane 0 getirecekti. Tamam. Daha fazla uzatmıyorum. O halde biz burada sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında bakarken hep 5 faktöriyelden sonrası 0. Fakat size şunu sormuyor. Gidip de 90 faktöriyelin sondan kaç basamağı 0 demiyor. Toplamının son iki basamağındaki rakamların toplamı kaçtır diyor. İşte bu güzel bir soru. Burada da şunu gözeteceğiz. Son iki basamağı diyor ya, ben gideyim hangi basamaktan sonra artık nokta nokta nokta, bakın şurada bir basamak, son iki basamağı da 0 geliyor, bunu bulmaya çalışayım. Niye? Son iki basamağı 0 geliyorsa atıyorum hangi faktöriyelde? İşte A faktöriyelde. Demek ki A faktöriyelin öncesinde bu iki basamaklar değişebilir deyip mantık yürütüyorum. Anlaştık. Hangi sayıda, hangi faktöriyelde iki sıfırımız olur? Tabii ki de iki tane 5'in olacağı, yani en küçük 10 faktöriyelde. Onu 5'e bölseydiniz bakın 2 tane 5. Dolayısıyla 10 faktöriyelin en küçük 10 faktöriyelin sondan iki basamağı sıfırdır. O halde biz 10 faktöriyele kadar olan tüm faktöriyelleri toplamak zorundayız. Tamam. Şöyle yapmak zorundayız. 9 faktöriyele kadar. Of, ne kadar korkunç. Merak etmeyin, biz sadece son iki basamakla ilgileniyoruz. Hadi bulalım. 1 faktöriyel şöyle yazacağım. 1 faktöriyel sadece son basamak 0 1 diyorum. 2 basamağa bakacağız ya. 2 faktöriyel 0 2, 3 faktöriyel 0 6, 4 faktöriyel 4 ile çarptık 24, 5 faktöriyel 120, son iki basamağa yazıyorum 20, 6 faktöriyel 6 ile çarpın 120, son iki basamağa yazıyorum. 7 faktöriyel 7 ile çarpın 140, son iki basamağa yazıyorum. 8 faktöriyel 320, son iki basamağa yazıyorum. 9 faktöriyel 2 kere 9 18, 80, son iki basamağa yazıyorum ve topluyorum. Ne yapacağım? 20, 40, 60, 100, 180, 204, 210, 213 geldi. Bana yine son iki basamak lazım. Son iki basamağım 13'tür. Son iki basamaktaki rakamların toplamı 4 gelecektir. Çok güzel. Faktöriyel sorularına bayılıyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim şeyler çıkıyor çünkü. Şimdi gelelim tüm bu konuştuklarımızdan sonra ikinci soruya. Bu soru sinir bozucu. Bu soru sizlere of ya aman böyle de olmaz olsun dedirtecek bir soru tipi. Ama korkmayın. Bak yine aynı şekilde ilerleyecektik aslında. 5'leri falan bulabilirdik, edebilirdik. Sondan niye 9 eklemişiz, niye 1 çıkmış, bunları hayal edebilirdik. Bu bir çözüm yöntemi. Ama bilin ki size böyle bir şey veriliyor. Özellikle 1 çıkartmış, 1 çıkartmış, ne bileyim artı 1. Böyle şeyler varsa Burada demek ki bir gidişatı görmeniz gerekiyor. Bir sıralama yazmanız gerekiyor. O da şöyle olacaktır. Hani bizi anlatırız. Yaparız aslında soru çözümlerinde. Anlatayım ben de yine. 1 bölü 6, 2, 3, 3, 4 mesela. 4, 5. Bakın bunlar. Aslında bunlar nedir? 1 bölü 2 çarpı 3 artı 1 bölü 3 çarpı 4 artı 1 bölü 4 çarpı 5. Değil mi? Bunlar böyle gidecektir. Biz bunları çok önemli biri yazdı bana. Uf, tam da bu saatte çok kötü oldu. 4 çarpı 5 diye verebiliriz. Nasıl yazıyorduk ama? Nasıl yazıyorduk? Bakın bu kısım 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3'tür. Niye? 3 ile genişletin, 2 ile genişletin bak. Ne gelecektir? 1 bölü 6. Burası nedir o zaman? 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4'tür. Burası nedir? 1 bölü 4 eksi 1 bölü 5'tir. Bakın şimdi bunları alt alta toplasaydınız burası 1 bölü 2 eksi 1 bölü 5 gelecekti. Demek ki eyvah. Demek ki bu şekilde kısımlar varsa ben bir şeylere benzeterek ilerlemeliyim. Anlaştık mı? Burayı sildim. İhtiyacımız yoktu. Ben ekstra anlattım. Tamam, o zaman yaklaşımımı şöyle yapacağım. Düşünüyorum. Evet, bu kadar konuştuktan sonra iki kere farklı yoldan çözdüm. Onlar uzun oldu. İçime sinmedi. O yüzden daha kısa bir yoldan çözmeye çalışacağım. Gidiş metodum da şöyleydi, anlatayım. Burada gördüğümüz gidişatta biz ne diyoruz aslında? K çarpı K faktöriyel yazıyoruz değil mi? Ben gittim şuraları ilk anlatayım ne yaptığımı. K artı 1'e eksi 1 dedim çarpı K faktöriyel deyip K artı 1 çarpı K faktöriyel eksi K faktöriyel diye açarak yapmaya çalıştım. Sonrasında aklıma bir şey daha geldi. O daha kolay olacak. Şimdi size şunu sorayım. 3 faktöriyelden 2 faktöriyeli çıkarırsanız ne kalır elinizde? Aslında burası bakın yukarıda yazdığımız gibi 3 tane 2 faktöriyelden 2 faktöriyeli çıkartmaktır değil mi? Bu nedir? 2 tane 2 faktöriyeldir. Yani ben ardışık faktöriyellerin farkını alırsam acaba böyle bir şey mi göreceğim? Deneyelim. 3 için böyle, 2 için deneyelim. 2, 1 arttırdım. Evet, 1 arttırdım zaten bunu buldum. 2 çarpı 2 faktöriyel. 2 için yapalım. 2 faktöriyel eksi 1 faktöriyel. Ne olacaktır? 2 çarpı 1 faktöriyel eksi 1 faktöriyel. 1 faktöriyel parantezini alın. 2 eksi 1 faktöriyel 1 çarpı 1 faktöriyel. Ah, 4 faktöriyel eksi 3 faktöriyel nedir? 4 tane 3 faktöriyelden 3 faktöriyeli çıkartırsam o zaman bu da 4 tane 4 eksi 1'den 3 tane 3 faktöriyel. Evet, buymuş demek ki. Bize ne? Şu 10 <laughs> bu nasıl bir ders anlatımı? Bize ne? Şu neymiş? Bakın buraya 10 faktöriyeli koysaydık 11 faktöriyel eksi 10 faktöriyel diyecektim. Çünkü 11 tane 10 faktöriyelden 10 faktöriyel çıksaydı 10 tane 10 faktöriyel kalırdı. Bunların hepsini bir zahmet toplamamızı istiyor. Yaptığımızda ne göreceğiz biliyor musunuz? Sadece şu kısma odaklanın bakın. Sadece şu kısma. Bu kısımda neler var? Bunları tabi sile sile gideceğiz. O zaman sadece şu kısma odaklanın. Buranın yanıtı gelecek.
Sildim, sildim, sildim. Gel gel gel, burada 10 var, sildim. Bu toplamın arkadaşlar tamamı 11 faktöriyel eksi 1 çıkacakmış. O da buradan A şıkkı. Çok tatlı bir soruydu. Tamam. Tekrar dinleyebilirsiniz. İçinize sinirse kendinize deneyip uğraşıp tekrar bakabilirsiniz. Bu tipte daha çok soru çözeceğiz zaten. Soru 1. Niye beklettim bunu? Şu yüzden. Biraz zor. Sayısının sonunda kaç tane sıfır vardır? Burası size belki biraz karışık gelebilir. 11'i 11'li ve fark birli sorularda genellikle stratejimiz şöyledir. Ben 11'i giderim 10 artı 1 diye açarım. Bunun 100. kuvvetini soruyorsa. Henüz binom açılım görmediyseniz biraz ağır gelebilir. O yüzden belki burayı sonraya bırakabilirsiniz. Ben bir sayı sorusu olduğu için koymak istedim. Burada 10'un 100. kuvveti çarpı 1'in, hatta binom açılımdan direkt yazarak gidelim. 100'ün yüzlüsünden 10'un yüzlüsünü 1'in sıfırlısını alırız. Artı 100'ün 99 100 taneden 99 tanesini 100'ün 99'lusu ne kadar zor geldi. 10'un 99'lusu 10 üzeri 99 1 üzeri 1. Bu böyle gidecekti. Nereye kadar? Ben geldiğimde derdim ki 10'un ikilisi çarpı 10 üzeri 2 çarpı 1 üzeri 1 üzeri 98. Bir de son basamağı yazalım. 98 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 1 üzeri 99. Son olarak ne gelecekti? 1 üzeri 100 gelecekti. Kısa kestim. Dolayısıyla bakın bu ifadede sonda kaç tane sıfır vardır diye size soruyorsa şuraya bakar mısınız? Buradan ne geldi? Buradan 1 geldi değil mi? Yazdım. Buradan ne geldi? 100 geldi. Bakın başka renkle gösteriyorum. Buradan 100 geldi. Yazdım. Devam ediyorum. Buradan ne geldi arkadaşlar? Buradan ne geldi? Bakalım. 100. Şuraya da şöyle yazdık. 100'ün ikilisi. 100'ün ikilisi nedir? 100 çarpı 99 bölü 2 yani 50 çarpı 99. 50 çarpı 100 olsaydı ne gelecekti? 50 çarpı 100 olsaydı 5000 gelecekti. Bir tane 50 çıkarttık. 4950 geldi bu çarpımdan. Demek ki bakın burası 4950'ymiş. Durun. Niye duruyoruz? Çünkü bize neyi soruyor? Sonunda kaç tane sıfır vardır? Arkadaşlar bundan sonraki tüm toplama işlemlerinde siz şunun sonrasını bozmadınız mı? 4950 evet buydu. Çarpı yanında ne varmış bir de, özür dilerim, onun karesi varmış. İki tane de sıfır varmış. Şöyle yapacağım. Sıfırlarını büyük koyuyorum. O sıfırlar buradan geldi. Bakın daha sonrasında 101 var elinizde. Şöyle bu toplam gidiyor. Bunun devamında şu kısım hep bozulmuş olacak. Bunun sonrasında hep sayılar olacak değil mi? Tabii ben size şunu da garanti ediyorum. Bundan sonra 5 sayısı gelmiyor ki burayı sıfır yapmıyor diye garanti ediyorum. Anlaştık. Bu yaptık sayılar geldi buraya. 4, 9, 5, 101 geldi. Tamam mı? Sonra size neyi koymuş? Bakın eksi 1 var. Demek ki bu 1'i çıkarttığınızda nokta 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 en son iki basamağınız sizin 0 kalacakmış. Doğru yanıtımız B olacaktı. Tekrar söylüyorum, 11 üzeri bir sayı sorusu ve eksi 1 varsa biz bunları böyle açarız. Ve basamaklarına bakacaksak artık hangi sayının sonrasına sıfırlar gelmiyor, bunları değerlendiririz. Bu biraz ağır bir soru. Video sonundan hepinize merhaba. Burada ufak bir düzeltme yapmam lazım. Şuralarda maalesef cinnet geçirdim bakarken 10 yazmışım. Bunlar 10 falan değil arkadaşlar. Bunlar 100 olacak. Şurayı izninizle alıyorum. Çünkü cevapta bir farklılık yaratacak. Ben cevapları da kayıt sonrası bir kontrol edeyim tekrar dedim. Burası 100'ün ikilisi çarpı 10 üzeri 2 çarpı 1 üzeri 98 artı 100'ün birlisi çarpı 10 üzeri 1 çarpı 1 üzeri 99 artı 1 gelecekti. Madem böyle bulduk. Şimdi az önce yaptığımız yorumları yapalım. Şunları sileyim. Diyecektim ki şu kısma bakıyorum. Buradan bir 1 geldi artı. Bu kısma bakıyorum. 100 çarpı 1'den 1000 geldi. Peki devam ediyorum. 100'ün ikilisi aslında doğru yapmışım ama yanlış yazmışız. Yani orada 100 çarpı 99 dedim 10 yazmama rağmen. Burası 50, 4950 gelecekti değil mi? Bakın 2 sıfır daha koyduk şöyle. O 2 sıfır şuradan geldi. Orayı tekrar gösteriyorum. Şu 2 sıfır buranın 2 sıfırı. Yani siz yine bu toplama baktığınızda bakın 1000 dediğimizde geriye kalan kısım sadece bir sıfır eksik anlatmış oldum az önce. Şurası olacaktır. Buradan sonrası da sayılar geliyordur. O yüzden artı 1'i de koysaydık işte 1, 0, 0. Gerisi sayılarla ilgili bir kısım olacaktı. Bu işlem adımında 1 çıkartsaydık, eksi 1 deseydik burası da 0, 0, 0 olacaktı. Gerisi tabii ki yine sayılardan ibaret olacaktı. O halde bizim sayının sonundan kaç basamağı sıfırdır sorusunun yanıtı 3 gelecekti. Tamam. Kusura bakmayın, burayı hemen düzeltelim. Gelelim son sorunuza, 6. sorunuza. Ben bunun cevaplarının yanlış olduğu kanaatindeyim. Direkt kitaptaki cevapları koydum ama 0, 1, 2, 3, 4, 5 rakamları kullanılarak yazılabilen tüm 4 basamaklı çift sayıların, şimdi 4 basamaklı olacak ve çift olacak. Rakamları tekrar edebilir edemez demiyor. Demek ki ben rakamlarını tekrar tekrar kullanabilirim. En baştaki rakamlarının toplamı nedir diyor. Peki cevaplara aldanmadan çözelim. Eğer ben bir hata yapıyorsam sizden ricam yorum kısmında yaptığım hatayı belirtmeniz. Bir şey değil ha, ödev falan değil. Harbiden bana göre cevap yalnız. Öyle biliyorum ki sanki yanlış çözeceğim. Hatamı belirleyin. Tunç hangi şeyde aşamada hata yapmıştır? Evet, şöyle 4 basamak oluşturalım. Bu madem çift bir sayı, ben buraya 0'ı fixliyorum arkadaşlar. Tamam mı? 0'ı fixliyorum. Başlangıcına da gidelim 1 koyalım.
Kafadan seçiyorum. 0 koyamayacağım için 1 koyalım. Ortaya kaç farklı sayı koyarsınız? Rakamlar tekrar edebilir. 6 rakamım varsa buraya 6 farklı, buraya 6 farklı sayı koyduğumuz için başta 1, sonda 0'ın olduğu 36 tane sayı vardır. Şimdi değiştirdim. Başta 1 değil, başta 2'nin olduğu kaç tane sayı vardır? Sonda 0'ın olduğu yine 36 tane vardır. Değil mi? Demek ki burada sonda 5'in, özür dilerim, başta 5'in olduğuna kadar 5 kere 36 tane sayımız var. Hatta şöyle gidelim. Bize bunların toplamını soruyor. Buradan toplam ne gelir? Şöyle yazalım. 36 çarpı 1 gelir. 36 tane var. 36 tane ise 36 çarpı 2 gelir. Değil mi? Kısa kesiyorum. 36 çarpı 5 gelir. Bu sonda 0'ın olduğu durumdu. Gelelim İkinci duruma. 1, 2, 3, 4. Sona 2'yi koyuyorum. Tamam mı? Başa 0'ı koyamayacağım için başlangıçta 5 tane yine seçim şansım var. Ben yine 1'i koyayım. Böyle değerlendireceğim. Ortaya bu sefer yine 6 tane koyamıyor musunuz? Değil mi? Ortaya 0'ı yine koyamayacağız. 2'yi koydum. Şöyle sonra 2, 4, 6 tane. Evet, yine buraya 6 tane, yine buraya 6 tane koyarız. O halde buradan kaç tane buluruz? Yine 36 tane buluruz. 36 çarpı 1 gelir. Bir hatam yok sanırım değil mi? 0'ı orada değerlendirdik. 36 dedik. Bu sefer 2'yi koydum. Yani şöyle de derdiniz. Buraya 3 farklı sayı koyabiliyorum. Buraya 5 farklı sayı koyabiliyorum. Buraya 6 çarpı 6'dan 36 tane sayı koyabiliyorum derdiniz. Bu bulduğumuz tüm sayılar. Sayıların burada tek kaç kere de bir tekrar ettiğini bulup toplamlarını da söyleyebilirdiniz. O da olurdu. Tamam, buradan da 36 buldum. O zaman buraya 2 koysaydım yine 36 tane gelecekti. Uzatmıyorum. Buradan da aynı şeyi bulacaktık. Ve arkadaşlar tekrar düşünelim. Şurayı 4 yapsaydım da aynı senaryo karşımıza çıkacaktı değil mi? Nihayetinde burada bulduğumuz sonuçlardan toplamda 3 tane bulacaktık. Yani 3 tane 36 tane 1 geldi değil mi? Ama bu 3 kere gelecek. Sonra 3 tane 36 tane 2 geldi. O zaman şöyle diyelim. 3 tane 36 parantezinde 1, 2, 3, 4 ve 5 diyelim. Bu toplam nedir? 3 tane 36 çarpı 5, 6 bölü 2 gelecektir. Bunu buraya böldüm. 3 geldi. 3 kere 3 9. 9 kere 5 45. 45 çarpı 36 gelecekti. Ben buradan yanıtın ekranımda çıkıyor mu? Evet. 1620 olduğunu düşünüyorum. Cevapları kitapta böyle verilmiş. Dediğim gibi tekrar edip etmediği hakkında bir şey söylenmediği için yanıtın bu şekilde olacağını düşünüyorum. Hatam olabilir, gözümden kaçan bir yer olabilir. Bunu da size rica ediyorum. Siz de lütfen tekrar bakın. Belki kaçırdığım bir şey varsa yorum kısmında mutlaka düzeltiriz. Evet, bu 6 soruydu. Bu şekilde sorular fazlasıyla var elimde. Ben dosya hazırlayıp sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Dediğim gibi lütfen beğenip kanalı paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim. Açıklamadan dosyalara ulaşabilirsiniz.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.